Kırmızı kara geliyor.
Öncelikle Cumhuriyet'le Yaşıt Kulübümüzün 99. yıl dönümündeki bu özel etkinliğe ev sahipliği yapan Gazi Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Musa Yıldız'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Yine bizlerden hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Ankara Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Necdet Ünüvar Hocama teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Kırmızı kara geliyor.
Cumhuriyetimizle yaşıt bu önemli kulübümüzün 99. yıl dönümü toplantısının memleketimizin dev çınarlarından Gazi Üniversitesi'nde yapılması şahsen üniversite rektörü olarak bizleri mutlu etmiştir.
Nihayetinde burada gördük. Sportif başarılar var. UEFA'da uykusuz geceleri ben de hatırlıyorum. Sporting Lizbon'da Ali Tandoğan'ın frikikten attığı golü ve o başarıları uykumuzu feda ederek o başarıları yaşamış olmanın gururunu hepimiz yaşıyoruz.
99 yıldır bu kulüp Türk sporunun altyapımızdan gelen zeki, çevik ve ahlaklı gençlerin yetiştirme çabasındadır. Değerli arkadaşlarım, Gençlerbirliği tarihinde bir ilke daha imza attı. Kadın futbol takımını kurduk. Önümüzdeki yıllarda erkek futbol takımından kazandığımız prestijin bir benzeri de kadın futbolunda yakalayacağımıza eminim. Genel kuruldaki konuşmamda bundan sonra gerçek kırmızı kara sevdalılarının bu kulübe üye yapılacağını, seçim gayesiyle üye yapılmasına asla izin vermeyeceğimi namusum ve şerefim üzere söz vermiştim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Büyük bir camia olarak Kırmızı Kara'ya gönül vermiş kulübümüze tekrar hoş geldiniz diyorum yeni üyelerimize. Yalnız sizlerden genel kurullara da katılıp oylarınızla bu kulübe sahip çıkmanızı istiyorum.
Kırmızı kara geliyor. Sanki yer gök inliyor.
Kırmızı kara geliyor. Şampiyonum geliyor.
Aslında tarihinde değil yani Gençlerbirliği her yıl kuruluş yılında bu tür geceler düzenledi ama tabii bu sene bulunduğumuz lig ve şu andaki durumumuz içimiz buruk olmasına rağmen iyi oldu. Yeni üyelerimizle tanıştık, kartları verildi. Ama esas şeyimiz önümüzdeki sene 100. yılımızda çok daha coşkulu Süper Lig'e çıkmış bir şekilde kutlamayı diliyorum.
Biz daha önce böyle geceler organize ediyorduk zaten. Hatta bu gecelerin birinde daha Ömer, bugün 20 yaşında olan oğlum, yeni doğmuştu. Bu benim hayalimdi. Tribündeki arkadaşları önce bu kulübe üye yapmak ve böyle bir geceyi organize etmek. Bu da bize nasip oldu. Özellikle yarım saattir fotoğraf çektiriyoruz. Herkes başkanımızı ve oyuncularımızı esir aldı diyelim. Herkes çünkü çok mutlu. Biz de mutluyuz.
Biz de çok mutlu olduk. Tam katılımla geldiler. Yeni üyeler buradalardı, yönetim buradaydı. İçerideki coşku muhteşemdi. Uzun süredir ilk defa bu kadar coşkulu bir yemek yedim. Organizasyon da çok güzeldi ama onların katılımıyla güzel oldu aslında. Bizim emeğimiz, yani şu anda hiçbir yorgunluk hissetmiyorum. <laughs> Bizim pırıl pırıl bir taraftarımız var. Statta olduğu gibi normal hayatlarında da düzgün, efendi, kendi hallerinde insanlar. Burada da hepsinin yüzlerindeki o tebessümü, o mutluluğu, o kalplerinin güzelliğini ben birebir gördüm, yaşadım bu gece. İyi ki varlar, iyi ki ben de Gençler Birlikliyim. İyi ki buradasınız, iyi ki buradayız. Bu gecelerin artarak devamını diliyorum ben. 100. yıla gidiyoruz. 100. yılımızda bunun daha daha büyük olan organizasyonlarını, kendimizi vatandaşımıza da anlatacağımız, onların da bizim ailemizi tanıyacağı daha büyük organizasyonların olmasını diliyorum.
Gençler Birliği'mizin 99. yıl dönümü. Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Biz yıllardır bu kulübün taraftarıyız. Küçüklüğümüzden beri, çocukluğumuz, gençliğimiz bu tribünlerde geçti. Yeri geldi deplasmanlara gittik ve bu özel gecede de artık kulübümüze üye olduk. Kulübümüzün geleceğine sahip çıkmak için inşallah elimizden geleni yapacağız.
Bize bu şans sunduğu için başkanımıza özellikle teşekkür etmek istiyoruz tabii ki de. Çünkü yani sonuç olarak 99. yılımızı kutluyoruz ama bu kulübü taraftarlar yönetecek başlığı altında olduğu için bize şansı veren o oldu. En başta ona teşekkür ediyoruz.